Duygularımızın yansımaları daha çok aslında e, gözler ve alın bölgesine daha çok yansır. Eğer göz kaslarımız kuvvetsizse alın kasları daha çok çalışıyor. O nedenle göz kaslarını kuvvetlendirip birazcık daha e, alın bölgesini emekliye ayırmamız lazım. Bunu da yapacağımız egzersizlerle zamanla dönüştürmeye başlıyoruz. Şimdi ilk olarak bazı duygu durumları, bu şaşkınlık olabilir, korku olabilir e, ya da neyse artık sizin o mimik kaslarını hareket ettiren duygu durumu. Onunla alakalı hem kendinizi gözlemlemeniz lazım. Belki mümkün olduğunca yanınızda, yakınınızda bir ayna bulundurmanız ve konuşurkenki mimiklerinizi takipte olmanız çok size fayda sağlayacaktır. Özellikle alışkanlıklarınızı dönüştürmek adına. Şimdi özellikle korku durumunda e, ve şaşkınlık da olabilir. Alındaki çizgiler belki birazcık daha ortaya çıkabiliyor ya da negatif bir duygu durumunda yine iki kaş arası böyle çatmaya neden olabiliyor. Ya da tabii ki güneşe bakarken de çok güneşli bölgelerde yaşıyorsak yine çatmaya neden olabilir. Ya da herhangi bir şekilde ekrana bakarken, odaklanırken de yine çatmaya neden olabilir gibi. Burada kendi kendinize analiz edecek kişi sizsiniz, takipte olmanız gereken. Ben sadece bilgileri veriyorum. Hangi durumda siz de bu tür alışkanlıklara sahipsiniz, onu gözlemlemeniz gerekiyor. Şimdi birlikte hiç elimizi kullanmadan